Dur şöyle bir nefes alayım.
Çok teknik siyasi sorusan hiç sorma.
Gündem, gündem, gündem. Şimdi gündem be.
Ya sen siyasetle karıştırma.
Gündem. <laughs> Dur.
Benim kedim ameliyat oldu işte.
Neyine mali oluyor?
Kedim var, ameliyat oldu.
Ha, kedim var. Ha, geçmiş olsun. Benim de var kedi.
Onun yanına gitmem lazım.
Bizim de var. Vallahi kedi ise çok önemli.
Ya kapat.
Hemen tamam. Abimle konuşamadık ama ben anonsumu yapayım. Sen bana dön. Abimle konuşamadık. Kedisi varmış. Çok önemli. Ameliyat olmuş kedisi. Kedisine yetişmek istiyor. O yüzden gitti. Anonsumu ben yapayım. Merhaba. Öncelikle herkese. Gündemi değerlendiriyoruz. Gündem nedir? Gündem allak bullak. Sadece Türkiye'de değil. Bütün dünyada gündem karışık. Gündemi soracağım ve gidişatı soracağım. Gerçi biz ne sorarsak soralım, ne anlatırsak anlatalım, millet kendi bildiğini, kendi düşüncesini anlatıyor. Anımsatmak istiyorum. Videolarımızın daha çok insanlara ulaşması, başkaları tarafından izlenebilmesi için beğenmeniz çok önemli. Röportaja başlamadan önce, vatandaşa gidişatı sormadan önce şimdi sizden ricam videomu beğenip paylaşırsanız çok memnun olurum. Ve hemen bir abim var burada. Nasılsın, iyi misin? Hemen sorayım.
Teşekkürler.
İyi.
Siz nasılsınız?
Gidişatı soruyorum. Nasıl gidiyor gidişat?
Gidişat orta. <laughs> Orta.
Orta. Bazıları kötü diyor.
Bugünümüze şükür.
Şükür değil mi?
Şükür.
Şükretmek lazım. Ekonomi kötü diyorlar.
Oldu.
Katılıyor musun?
Allah pahalılık, pahalılık, pahalılık çok.
Dünya da çok karışık, biz de karışık. Var değil mi?
Ondan şikayetçi.
Nasıl geçinebiliyor musunuz peki?
Evet işte.
Emeklisiniz herhalde. Yenge sen de emekli misin?
Emekliyiz evet. Yok. Yok değil hanım.
Yok, sadece siz.
Sadece benim. Bugünümüze şükür gene.
Ne kadar alıyorsun?
Efendim 8,5. Ama yetmiyor abi.
8,5 alıyorsun. Yetmiyor değil mi? Çoluk çocuk katkı sağlıyor mu?
Yetmiyor. Yok, bir tanesi sağlıyor biraz, idare ediyor. Allah razı olsun gene evlatlara.
Değil mi? Onlar katkı sağlıyor diyorsun, tamam.
Evet. Çok şey yaptılar yalnız, çok üzüldük.
Kirada olanlar ne oldu?
Ne şeye çok üzüldük. Memura verdiler, bize hiç para vermediler.
Ha. Evet.
O bakımdan çok kızgınım.
Şimdi kızgınsınız değil mi?
Vermeyeceğim zaten.
Niye? Ha, daha önce verdin mi?
Ve verdim. Allah var, Allah var.
Verdin. Pişmansın galiba.
Öyle bizim ev zaten hep Halk Partisi. Bir ben verdim, bir sen verdim.
Bir sen verdin AK Parti. <laughs> Seni ikna edemedi mi çocuklar?
<laughs> Çok kızmışlardır ama belli etmiyorum ben.
Ama ha şimdi ama duyacaklar şimdi, görecekler bu videoyu.
Gelsinler, al, hadi.
Görsünler. Pişmansın. Seçimler var, yerel seçimler, belediye seçimleri.
Aynen. Vermeyecek. Çok millet vermeyecek zaten.
Vermeyecek değil mi?
Vermeyecek.
Kime vereceksin?
Ben Halk Parti'ye hanım.
Ha yenge muhalif mi?
O koyu.
Oo, yenge sen ikna edemedin mi?
Kısmet yok. Yok yok.
Vallahi.
Ben.
Hadi teşekkür ederim.
İkna edemedin yengesini ama şimdi uyanmış.
Hayırlı uğurlu olsun. Uyandım. Yok kendim.
Yok, kirada. Kendi. Ama şimdi uyanmışsın.
Evim kendim.
O zaman sana günaydın.
Uyandım artık. Amin. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Size de iyi günler.
Sağ ol abicim. Gel sorayım mı abicim sana? Nasılsın, iyi misin? Sağlığın saatin iyi mi? Gidişat nasıl? Gidişatı soruyor.
Anasından bunu gördüm ben.
Ne? Ne?
Gördü anasından bunu. Daha nasıl olacak ya?
Yapma ya.
Daha nasıl olacak? Görüyorsun işte. Ne olacak? Kiralar olmuş 13-14 bin lira. Tabii daha hala daha Suriyelileri hala bu da dursunlar bakalım. Dursunlar mı?
Sadece Suriyeliler mi problem?
Ya şimdi problem derken onlar ise en azından Kiralar gene düşecek.
Ha.
Ya arkadaş ben Erikli'de oturuyorum. 1+1'de 13 bin lira kira veriyor.
Kiracı mısın?
Kiracıyım.
Yapma ya.
13 bin lira kira veriyor.
Emekli misin?
Daha var 200 sene var.
Daha var.
2 sene.
Nasıl geçiniyorsun, gelirin falan? Asgari ücret üstünde.
Asgari ücret derken ek iş yapıyoruz.
Üstünde mi?
Fabrikadan çıkıyoruz, ondan sonra şoförlük yapıyoruz.
Oo, çift dikiş yapıyorsun emekli olmadığın halde.
Ya çift dikiş. Ya, halimiz kötü. Tanrım var.
Çoluk çocuk okuyorlar mı?
3 tane okuyorlar.
Nasıl okutabiliyor musun peki?
Yani çalışıyor evde. Evde 5 kişi, 4'ü çalışmadıktan sonra açsın.
Vallahi değil mi? Onlar da çalışıyor. O zaman şükret.
Çalışıyor. Sonra.
Ve hani öyle diyorlar ya, nankör olma diyorlar, şükret diyorlar.
Ya şükrü nasıl şükredeceğiz?
Ya da şöyle söyleyeyim, neye şükredilir?
Onlar. Niye? Yok.
Bolluğa, berekete değil mi? Bir de Yaradana.
Onlar iyi o da.
İnanıyorsan Yaradana edersin değil mi?
Muhakkak tabii doğrusu.
Ama onlar diyorlar ki ne olursa olsun şükret diyorlar. Sabret ya.
Neye şükredeceğiz?
Daha iyi olacak diyorlar.
Neyi şükredeceğiz? Soruyorum sana.
Erdoğan dedi bak refah içerisinde dedi her yer.
Ha refah, refah içerisinde.
Ha?
Refah olmaz mı?
Bu şimdi sen emekli değilsin ama bu emekli memurlara verecek galiba Sayın Erdoğan biraz sipali.
Tabii onlar %80.
<laughs> %80. Peki diğer emekliler ne olacak?
Onlar sürünsünler alt tabakada, boş ver 7,5 bin lira.
Vallahi.
Sürünsünler, yapacak bir şey yok.
Vallahi. Dur abime sorayım emekli miymiş? Dur. Emekli misin abicim? Nasıl gidişat? Süper.
Süper.
Şimdi memur emeklerine Sayın Erdoğan biraz katkı sağlayacakmış. Diğer emeklilere yok ama.
Aa onlar çalışıyorlar.
Emekliler diyorum.
Tamam onlar çalışıyorlar. Memur emeklileri onlar.
Yok, memur emekli olunca başka bir işte çalışıyor ama memur sen normal emeklisin.
Tamam.
Ne kadar alıyorsun abicim?
Tamam. Tamam 7,5 lira biliyorsun. Niye soruyorsun?
7,5 yetiyor diyorsun.
Yetiyor.
Şükür.
Çok şükür.
Tabii. E peki şikayet edenler var mesela, az önce bir abim vardı, diyor ki yani çok zor diyor yani geçinmek.
Ne yapalım? Ne yani ne yapması lazım yani?
Nankör mü şimdi abimiz? Nankör mü?
Ne istiyorum? Ne vermesi lazım? Ne kadar vermesi lazım?
Hakkını.
Yani 30 milyar da verse yine yetmez.
Ekonomi nasıl onu sorayım.
Çok güzel.
Gidişat kötü diyorlar. Vallahi ama.
Çok vallahi.
Hayat pahalılığı var diyorlar. Türk
Abi pahalı olacak. Her şey yerinde duracak diye bir şey yok ki.
parası milli para eridi diyorlar diğer bütün yabancı paralar karşısında.
Ya kardeşim niye yerinde Allah aşkına çalışıyorum ya.
Erimedi mi?
Baksana memlekete bak çalışıyor. Bu kadar zamlar hangi dükkan kapandı?
Çalışıyor değil mi?
Hangi esnaf battı?
Nasıl? Bir sürü dükkan kapandı, bir sürü iş yeri kapandı ya.
Neresi kapattı ya? Neresi?
Bir sürü dükkan, bir sürü iş yeri kapandı abi.
Neresi kapandı ya? Biz de esnafız. Niye kapanmış? İşlerimiz daha güzel, daha iyi.
Vallahi daha iyi. Ne iş yapıyorsun abi?
Ben araba işi yapıyorum.
Araba?
Evet.
Yani araba işi derken alım satım mı yapıyorsun?
Alım satım yapıyorum.
Ha, galerin var senin.
Var.
Ya o zaman tabii abi. Senin gelirin o zaman
Abi niye gelirim var? Çalışıyoruz abi. Fabrikada çalışıyorum ben.
herkes senin gibi mi?
Ya abi bak şimdi mücadele vermediğim bak.
Bak bir dakika. Araba işi yapıyorum dedin, fabrikada çalışıyorum dedin, ek iş yapıyorum.
Bak şimdi mücadele vermediğim müddetçe herkes durumu bozuk değil.
Ya diğerleri mücadele vermiyor. Bak abim iki iş yapıyormuş.
Savaşacaksın. Savaşmadan.
Bak şurada göstersene abi şuradan şöyle.
Tamam abi çalışıyorsa durumu iyidir adamın.
Bak abim iki iş yapıyormuş.
Tam yapıyorsa o zaman durumu iyidir.
İyi mi abicim o?
Ya abinin tuzu kuru da ondan konuşuyor. Şey bu.
Niye düzgün vururum? Dökümhanede çalışıyorum gel.
Abi sen benim ne iş yaptığımı biliyor musun? Yok yok, ben ne iş yaptığımı biliyor musun sen?
Dökümhanede çalışıyorum ben bilakis. Buyur.
Sen ne iş yaptığını?
Tamam.
Ben direksiyondan açıyordum, odun depolarına odun indiriyorum. Böyle geçiniyorum. Hadi sen
Tamam abi ne güzel abi
Demek ki
konuşuyorsun da nasıl?
canım sağ.
herkes yan gelip yatmıyor yani.
Ben çalışmıyorum demedim.
Bak ben dökümhanede kaynak işi yapıyorum.
Halen daha.
Ya tamam mı? Ben senin işine
Ya,
Bak dikkat et.
saygılıyım. Ben saygılıyım.
yapabilirsin bak. Ama diyorsun ki herkesi kendin gibi zannediyorsun abiciğim.
Ama sabahtan saat 6'da. Ya sabahtan kalkıp gidiyorum bak ben
Tam bu da yapıyor aynı şeyi. Ben de
Ya biz
çalışıyoruz.
yapıyorum. Oradakiler de yapıyor.
Abi emekliye ne verecek de? Yani boş ver de, yani ne olması lazım? Yani 20 milyar da verse yine bu insanlar daha daha güzel isteyecek.
Hakkını, hakkını. Hakkını.
50 de verse daha güzel. Abi hani ne yapması lazım yani ya?
Ya huzur, refah istiyorlar. Ekonomik güç istiyor.
Ya da bu kadar huzur yoksa daha nerede var bu huzur refah? Bak herkes Allah'a şükür.
Bu Suriyeliler var. Eyvallah Suriyeliler.
Ya kardeşim onlara tamam, onlardan bir şey demiyorum.
Memnun musun Suriyelilerden?
Bu kadarın gelmesi, bu kadar olması eyvallah ama yani şu memlekette şu anda
Zaten bak abi dedi ki bu yüzden dedi Suriyelilerin bu kadar gelmesi kiralar düşecek dedi. Ne kadar kira veriyor?
14 bin lira kira veriyorum.
14 bin lira kira veriyor. Normal mi bu abiciğim?
Erikli'de oturuyorum. Bak Erikli'de oturuyorum hocam. 1+1'de oturuyorum. 1+1'de oturuyorum.
Normal mi bu?
Ya tamam ben
Hayır, onu diyorum yani bak tamam saygı
Normal mi?
14 bin lira ama yani bunun hükümetle bir alakası yok.
duyuyorum ben senin için.
Ev sahibinin sorunu.
Kimin peki? Hükümetle alakası yoksa kimin abi?
Ya kardeşim adama sorduğum zaman diyor ki ev benim değilmiş. Vergisini sana de veriyor muyum?
Bir dakika anlamadım.
Veriyor mu vergisini adam? Benim evim diyor, istedim, istersen oturmasın.
Hükümetle alakası yok diyorsun ama onlar yönetiyor ülkeyi.
Ya kardeşim bak devlet adam hiç adamın evi var mı?
Devlet onların kontrolünde.
Var. Devlete aylık vergisini veriyor mu?
Yok evi kirada.
Ev sahibinden bahsediyorum.
Ama herkes ev sahibi değil ki.
Ya ne yapalım yani şimdi? Herkes ev sahibi olsa o zaman bu binalar o zaman yapılmayacak yani. Böyle bir şey yok yani ya. İyi de olacak, kötü de olacak. Güçlü de olacak, zayıf da olacak.
500 lira yetiyor ya. Cebinde kaç param var? Allah aşkına bir çıkarsana.
Vallahi ayıp olur. Çıkarsam ayıp olur.
Çıkar dayı, vallahi çıkar. Çıkarsana Allah aşkına.
Kaç para istiyor çıkarıyor?
Tamam çıkar işte, 7500 lira yetiyorsa.
Ya bak arkadaşım bak şimdi burada millet şimdi burada şimdi işi galyana getirme. Kaç para var?
Galyana getirmiyor, bir soru sordu ya.
Kaç parası diye verdi? Kaç para?
Galyana getirmiyor.
Ben evden 2000 lirayla çıktım. Bak bak
Tamam. Tamam.
Demek ki var, param var senin de ya.
2000 lirayla çıktım. Hayır evet.
Ya Allah Allah o zaman yok kim var? Yok olan gelsin buraya.
Kalan para bu.
Bak ama.
Kalan para bu.
Tamam ne yaptın 2000 lirayla? Gittin lokantada yemek yedin.
Ne ya, lokantada yemek yediğin o bu fark etmiyor.
Gittim verdim 500 bin lira pantol aldım.
Peki normal mi bu hayat pahalılığı abiciğim ya?
Fark etmiyor.
Ya ne istiyorsunuz başka o zaman ya?
Ucuzluk olsun ya, hayat pahalılığı olmasın ya.
Ya kardeşim.
Canım abim, lokantada yemek yemek lüks mü oluyor?
Ne istiyor bu millet o zaman?
Gel gel şöyle rayda durma, rayda durma.
Abi lokantada yemek yemek lüks müdür? Bir çay içmek, kahve içmek lüks müdür abi? Sana onu soruyorum
Lokantalar da
Ha ne istiyorsunuz siz?
abi.
Ucuz olsun, hayat pahalılığı olmasın ya.
Nerede bedava mı dağılsın millet?
Ya bedava değil o, hayat pahalılığı olmasın.
Tamam her şey güzel işte.
Değil mi? Hayat pahalılığı olmasın.
Ya gözünü seveyim, yapma sen ya.
Hayat toz pembe. Geldiler, Allah'ın izniyle gidecekler.
Nereye gideceğiz? Sağ ol.
Hayat pahalılığı olmasın.
<laughs>
Normal bir şey mi bu? Abes mi bu istek? Bu abes normal değil mi ya? Hayat pahalı olmasın, ucuz olsun. Herkes rahat ya.
Tamam herkes bedavadan alsın yesin, bedavadan geçsin.
Ya bak bedava değil, rahat yaşasın.
Parayı kazansın, yastığın altına koysun.
Bedava değil, rahat yaş.
O mu olsun yani ya?
Bak saptırma.
Bir dakika, para olan elini kaldırsın, olmayan parmağı kaldırsın. Hadi bakalım. Olan elini kaldırsın, olmayan parmağı kaldırsın.
Ya da şöyle yapayım ya, bir dakika.
Ya şimdi burada
Bakalım.
Biraz açılsana, biraz açılsana. Şöyle yapayım.
yok şimdi sende para yok mu yani? Yani şimdi burada cebinde parası olan yok mu ya?
Sen memnunsun değil mi? Bak şöyle bir anket yapacağım. Beni dinler misin? Beni dinler misin? Şöyle bir anket yapayım. Kamerayı bir çevir misin? Bak dedin ki sen memnunum. Memnunum. Arkadaşlar memnun olanlar bir elini kaldırabilir mi? Memnun olanlar. Memnun olan elini kaldırabilir mi? Bir çevirsene kamerayı Bilal. Memnun olan var mı?
Çevir böyle. Bak. Trolleme sen. Ha bir tane var bir abi. Memnun olmayanlar ellerini kaldırabilir mi? Memnun olmayanlar şöyle, şöyle. Şöyle bu tarafa çevir. Memnun olmayanları söylüyoruz. Memnun, sen memnun musun?
Herkes elini kaldır.
<laughs> Ya görüyor musun abicim? Çoğunluk memnun değil ya. Bir de kararsızlar var böyle. Kararsızlar var. Ama yani ama değil işte, gördün.
Herkes hayatından memnun. Herkes memnun.
Arkadaşlar siz sahtekar mısınız? Niye yalan söylüyorsunuz ya? <laughs>
Yalan.
Abi tek doğru konuşuyor be. Hadi kolay gelsin sana.
Herkes şu anda böyle diyor ki yani böyle havada bir şey ağzımıza düşer. Herkes onun peşinde yapıyor.
Yok öyle bir şey abicim, öyle bir şey demiyorlar.
Amca Allah'ını seviyorsan bak. Burada herkes kaç para, emekli misin abi?
Tabii canım, gülersin.
Emekli misin?
Evet.
Al, gel bak emekli. Kaç para maaş alıyor?
7,5.
7,5 lira. Kiracı mısın?
Yok.
Değilsin. Kendi evin değil mi?
Çalışıyorum.
Bir dakika. Ya çalışıyor. Niye çalışıyor?
Çalışıyorum diyorum, çalışacağım da.
Hayır niye çalışıyor?
Niye çalışmayacak bu
Niye?
Niye
ya?
Emeklisin.
çalışmayacağım ya? Çalışacağım da.
Allah Allah. Emekli adam bu.
Ya niye çalışmasın kardeşim adam?
Niye çalışıyor?
Yani şimdi çalışanlar ihtiyaçtan mı çalışıyor?
Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Bana bak.
Ya burada kaç tane işsiz genç var ya?
Sana bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Torunu var, gelini var, oğlu var. Yani adam niye çalışmasın?
Ne alaka?
Herkese destek oluyor.
Tamam emekli adam.
Tamam.
Emekli maaşı yetmesi lazım. Oğlunu evlendirmesi lazım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Torununu evlen.
Bir dakika. Sen dünkü röportaja da girdin.
Aynen.
Sen beni tanıyor musun?
Yo.
Şimdi diyecekler ki ya bunlar anlaşmalı diyecekler.
Ya seni burada tanımayan var mı?
Beni tanıyor mu?
Sen bu her gün bu meydanda. Seni tanımayan var mı?
Tamam da beni tanıyor musun? Daha önce yaptık mı
Hayır.
Ya herkes seni tanıyor zaten ya.
seninle röportaj? Hayır hayır bir dakika. Sen de giriyorsun sürekli bizim röportajlara. Diyecekler ki bu sefer siz anlaşmışsınız, tanıyorsunuz birbirinizi. Öyle bir şey yok bak.
Beni abi çevirdi.
Bir önceki röportajda da girdi.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi dayı?
Yok dün konuştuk kendisiyle.
Bak Allah'ını bak Allah hakkı için bak Allah hakkı için konuşacaksın.
Bak bir sene var ya. Şöyle canım. Ben Allah için hakkı için konuşuyorum ben.
Allah hakkı için hayır yalan
Allah
Ama bak
söylüyorsun.
yalan söylemiyorum ben.
ha, diyorsun ki bak
Ben yalan söylemiyorum.
Bak yalan söyleyeni
İşin doğrusunu söylüyorum.
Sen şu anda hatalısın. Neden hatalısın?
Neden?
Sen memnun musun?
Memnunum tabii.
Emeklisin de memnunsun değil mi?
Evet.
3-5 alıyorsun.
Evet.
Bir vatandaş niye almıyor?
Çalışıyorum. Çalışıyorum kardeşim. Gidiyorum dökümhanede çalışıyorum.
Çalıştın tamam, çalıştın güzel oldu, çalıştın.
Ya dökümhanede çalışıyorum diyorum sana. Kaynakçı yapıyorum.
Ondan sonra ben de kaynakçıyım.
Dökümhanede çalışıyorum. He.
Ben de kaynakçıyım.
Çalışıyorum ama niye çalışmayayım?
Ben de çalıştım.
Ya niye çalışmayayım?
Ben
Değmiyor 20 milyon liraya.
sen emekli misin? Emekli misin?
emekli olmadım ama sen burada
Oo, kaç sene?
hem emekli hem çalışıyor.
Bir dakika bir dakika.
hatalı konuşuyorsun yani.
Emekli misin?
Evet.
Niye çalışıyorsun kardeşim?
Niye çalışmayayım?
Bu adam çalışsın senin yerine.
Ya niye gelsin 20 milyar maaşa çalışmıyor?
Sen niye çalışıyorsun ya?
20 milyar maaş veriyor çalışmıyor adam diyor. Toz toprak diyor ya.
Kim? Sen ver 20 milyar maaş, ben geleceğim yarın.
Tamam gel yarın döküm sanayide doğru döküm.
Tamam geleceğim. Ama bulmayan adam şerefsizdir.
Bana bak alo.
Bak gelmezsen zaten bak gelmezsen bak doğru döküm sanayide küçük sanayide doğru döküm.
Tamam hadi gel. Tamam hadi.
Bak gelmezsen gerçekten şerefsiz.
Ne?
Yarın gel bak doğru döküm.
Aynen öyle. Tamam. Ama 20 milyar maaş vereceksin.
Gel bak diyorum sana. Gelmezsen bak adam değilsin.
20 milyar maaş vermeyen adam değil.
Ya bak bunlar şahit olsun.
Kabul mü?
Bak
Hadi.
Kim veriyor abi
gelmezsen şerefsiz.
Tamam hadi.
20 milyar maaş ya?
Gel yarın.
Ne?
Kim veriyor 20 milyar maaş ya?
Öyle diyor.
Ya gelsin diyorum sana ben.
Ya bırak bak ya.
Sen bir gel yarın.
Tamam ver lan numaranı.
Ya gel.
Gelmeyen en adi şerefsiz evladı.
Ya ver 533.
Heh.
Dökümcülük mü yapacak?
Abi. Fark etmiyor.
Ne yapacak?
Uçacak orada.
Abi.
Dur
Taşlama yapacak döküm.
20 bin lira maaş verecek.
abi bir saniye. 20 bin lira verecekmiş.
Evet.
Vereceksin tamam.
Evet kesin.
20 bin liraya iş buldu arkadaş.
Ben vermeyeceğim. Fabrika adam arıyor.
Söyle söyle numaranı söyle.
533 250 55 74 250 55 74 4.
250 55 74.
Eğer yarın bu iş olmaz, bak gelmeyen
Bak gelmezsen.
Gel bana geleceksin, söyleyeceğim buraya, tamam mı?
adam en adi şerefsiz. Tamam mı? Ama bu iş olmazsa en adi şerefsizsin.
Röportaja geleceksin, anlatacaksın.
Bak sen gel.
20 bin lira.
Bak gel kardeşim diyorum sana, sen gel oraya.
He. Ne ismin
Tamam mı?
Biz 30 veriyoruz.
Bana bak, eğer olmazsa iş gel burada konuş, tamam mı?
ne senin?
Bak bak bak.
Biz 30 veriyoruz.
Duydun mu?
30 veriyoruz gelmiyor.
Ha 30 bak, artıran var, 30'a geldi.
Gelmez, çalışamazsın sen.
Ne?
Ne
Çalışamazsın işte.
Sen nereden biliyorsun?
iş yapıyorsun?
Sen yemezsin o işi.
Sen nereden biliyorsun?
Ne iş?
Ne iş?
İnşaatta çalışır mısın?
Ne?
İnşaatta.
Hadi buyur.
Ben inşaat, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
He?
Bir dakika şöyle kameraya.
Gel ya.
Kütahya madende çalışmışım sen.
Adam 1
Hadi.
Sen ne diyorsun kardeşim?
milyar 250'ye gelmiyor.
30 bin lira verecek.
1 milyar
Bak 20'den 30'a çıktı.
Tamam ver 30 milyar.
Artıran var mı artıran?
200'e gelmiyor.
Acım diyen adam, işim yok diyen
Hayır. Ben geleceğim senden.
Ha gelsin.
adam 10 milyara çalışır.
Bana ver, ben geleyim.
Konuşmayacaksın. Yok öyle bir şey.
İsmin ne ismin?
Ya işte telefon numara Bedri.
Tamam. He.
İsmim Bedri.
Bak Bedri abi eğer sana yamuk yaparsa gel konuş buraya, tamam mı?
Kim? Yarın bu telefon açılırsa adımı değiştiririm.
Tamam duyuyor mu?
Bak gelmeyen şerefsizdir.
Duyuyor musun?
Aynen öyle.
Sen orada işe sen başladığında da şerefsiz.
Tamam mı?
Tamam.
Ben orada oradayım.
Tamam.
Sen gel.
Tamam.
Ara beni gel.
Tamam.
Siz bu devlette şu an yaşamak istemiyorsunuz.
Ama bak koyu ipçiden de şerefsiz.
Ne alaka?
He?
Orada ben ses var, toz var, toprak var.
Ya
Ne?
Abi çok zor. Dersen bu milletin günah boynuna olsun.
Maltaş bak ben sana gel şimdi görüntülü arayayım ben şimdi Maltaş madeni. Toz toprağı gör.
Bak.
Usta.
Madende çalıştım diyor adam ya.
Ya sen onu
Abicim bak ben ne diyorum sana? Yanlış
Ama bak şurada
geç.
olabilir.
yanılıyorsun. Bak yanılıyorsun şurada.
Sen geç onu.
Sen memnunum diyorsun ya.
Abicim bak sen biz şu anda bu adamınla biz konuşuyoruz.
Herkes memnun değil.
Yarın gelmezse şerefsizdir. Onu orada işe başlatmaya da şerefsizdir.
Aynen öyle.
Tamam.
Aynen. Tamam bak.
İşe başlarsan da gel söyle, tamam mı?
Tamam ben de buradayım o zaman.
Bak abi 20 mi bak 10 milyar kira veriyorum ben, 10 milyar.
Arkadaşı da al gel, tamam mı? Arkadaşlar böyle gelin.
Arkadaşım bak uzatmayak senden ben.
Rayları boşalt.
Sadece yarın geleceksin sen.
Tamam.
Bak sadece geleceksin yarın.
Tamam.
Uzatmayacaksın.
Hadi. He?
Gel.
20 milyar.
Gidişatı soruyoruz ya. Herkes kendi derdiyle anlatıyor. Gidişat nasıl?
Abi 6 milyar kira veriyorum ben. Asgari ücret para alıyorum.
Tamam 6 bin yeter ya, bak 14 bin lira veriyordu, burada bir abi vardı bir tane. 14 bin lira kira veriyormuş.
Nereye çıkalım? Yine bana 5 milyar para kalıyor. Asgari ücret ne olacak?
7,5'a ne kadar maaş alıyorsun, emekli misin?
Evet değilim.
Ha ne kadar alıyorsun? 14 şey 11,5 alıyorsun.
Asgari ücret para alıyorum. He.
Doğru mu?
Doğru.
11,5 6 lira kira veriyorsun.
6 lira kira veriyorum abi.
Geriye kalanla nasıl geçinecek abi bu adam?
Ya Allah Allah geçinecek, herkesin geçinecek diye para
Bakkala gidiyorsun bir kaşar alıyorsun. Kaç para kaşar? Kaşar kaç para?
Ne yapsın? Ölsün mü bu adam?
kazanacak bir şansı yok.
Ölsün mü?
Ha ne yapsın şimdi bunlara şimdi geçinsin diye devlet para mı dağıtsın?
Kaşar.
Al sana 50
Hayır, devlet değil.
Kaşar
milyara bu adam
Bak
kaç para abi?
geçiniyor.
ne yapacak biliyor musun? Bir dakika.
Sabah kahvaltı kaç para? Bir çorba kaç para?
Ne yapacak biliyor musun?
Çorba kaç para bir çorba?
Devlet ekonomiyi düzeltecek. Yani devleti yöneten irade ekonomiyi düzeltecek. Herkes rahat yaşasın. Sadece sen değil, bu adam da yaşasın.
Herkes rahat. Burada herkes rahat. Rahat olmayan çift olmaz.
Bir çorba
Adam yalan mı söylüyor?
Rahat olmayan burada olmaz.
Bir çorba 50 milyon.
Tamam mı? Rahat olmayan burada.
Pazar bugün ya, pazar.
Pazar abicim benim resmi çalışıyorum.
Pazarda çalış. Niye boş duruyorsun? Çalış.
Sen çalışıyorsun bugün.
Evet.
Sen bugün çalışıyorsun.
Aa işten çıktım çünkü.
Ben cumartesi çalıştım,
Emeklisin, çalışıyorsun.
Ya
pazar çalışmıyorum.
Abi doymuyorsun sen ya.
geliyorum işte. Ya sen.
Çalışma ya. Bak adam emekli, çalışıyor.
Ya burada ihtiyacı olan adam gider bir şekilde ihtiyacını karşılar.
Değil mi?
Burada gelip de burada.
Nankörsünüz siz ya. Siz nankörsünüz ya.
Ya abicim niye nankörüm?
Öyle o duruma getiriyor.
Senin işin olsanı galyana getirme.
O zaman verin iş çalışalım. Verin iş çalışalım o zaman. İş verin.
Sen çalışmıyor musun? İşin var mı? Var.
İşim var. Kargoda çalışıyorum.
Bak bak 30 bin liraya. 30 bin lira inşaatta. Gel gel.
Sen ne iş yapıyorsun?
Bir dakika dur.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben gazeteciyim ya.
Ben şimdi sana sorayım.
Söyle.
Sen ne iş yapıyorsun?
İşte görüyorsun bu işi yapıyorum, gazeteciyim.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben
Ya
Sen şey.
ya yapma, nerede düştü?
işi bunun o galyon başka bir şey değil.
Kimse kavga etti mi? Bana bak, bana bak. Bana bak. Giriyorlar.
Sen ne iş yapıyorsun?
Gazeteciyim ben. 30 küsürü.
Gazetecisin, bağımsız olacaksın bir.
Bağımsız, bağımsızım zaten.
Sen başkasına çalışmayacaksın iki.
Bağımlı olsaydım iktidarı desteklerdim, tamam mı? Tamam, kendime çalışıyorum.
Sen şu an kendine çalışmıyorsun.
Kime?
Sen başkasının taşeronluğunu yapmaya çalışıyorsun. Tamam mı?
Arkadaşlar ben taşeronluk yapıyorum. Kime?
Kameracı değil.
Kime taşeronluk yapıyorum söyle bakayım.
Bak medya demek yalnız bağımsızdır.
Ha, tamam ben bağımsızım.
Konuşurken üsluplarına dikkat edecek. Sen şu an var ya devletin, hükümetin, devleti yöneten insanları eleştiriyorsun.
Bak ne diyor bak. Suç mu bu?
Ha, suç.
Değil canım, değil. Nerede suç?
Sen suç.
Eleştirecek zaten.
Devlet değil, bir hükümet.
Ha bir dakika.
Hükümet, devlet değil.
Sen şu an var ya boş adamları bulup da konuşturma gerek yok.
Sen de konuştun, sen boş adam mısın?
Sen boş Ben boş değil, doluyum.
Niye geldin? Sen boş musun? Ha geldin, niye konuştun? Niye konuştun?
Senin için konuştum.
Ha yanılıyorsun. Biz hükümeti eleştiriyoruz.
Sen şu an
Muhalefeti de eleştiriyoruz ve bu benim görevim, tamam mı?
bu devleti aşağılamaya çalışıyorsun.
Senin işine gelmiyor. Hadi, hadi, hadi abicim güle güle. Hadi, hadi, hadi güle güle. Teşekkür ederim. Konuştun. Tamam.
Sen birinde
CHP ile PKK düzeltecek bu memlekete. Haberin olsun.
Tamam, tamam abicim. Apo'nun mektubunu kim destekledi, Apo'nun mektubunu?
Oyunu verdiğin yere sen siktir et onu.
Niye? Niye? Apo'nun kardeşini kim TRT'ye çıkardı röportaja?
Sen oy verdiğin yere şapkanı önüne koy.
He? Sayın Öcalan kim dedi? Sayın Öcalan kim dedi? Sayın Öcalan kim ne dedi?
Kimlerle birlik olduğunu öğren.
Dinle. Sayın Öcalan kim dedi?
Hadi güle güle sana.
Değil mi? İşine gelmiyor değil mi söylediklerim?
Senin gelmiyor, senin gelmiyor.
Benim ne gelmeyecek? Apo'nun mektubunu kim destekledi?
Ya sen, ya ben ne destekleyeceğim?
Kim? Cevap ver, cevap ver. Ha? Öcalan'ın mektubunu kim destekledi?
Sen onları geç.
Öcalan'ın kardeşini kim TRT'ye çıkardı?
Sen son tiyatroya bak sen.
Tamam işte, tiyatroyu sen oynuyorsun.
PKK ile kim işbirliği yapıyor?
Tamam desin. AK Parti'yi savun ki dayı tamam.
Ben kimseyi savunmuyorum. Sen şapkanı önüne koy.
Ne savunuyor? Yok, kelim görünüyor çünkü açamıyorum.
CHP kimle el ele olduğunu bir öğren.
Kiminle?
He.
Kiminle?
Ya Türkiye'de ne kadar terörist varsa onlarla.
Kiminle? Ya bak
Eğer benim emir komuta merkezim bana papaz elbisesi giyeceksin diyorsa papaz elbisesini giyer, bu şekilde gider görevimi yapar.
diyen kim?
Ben
FETÖ'ye ne istediğinizde alamadınız diyen, alamadınız diyen kim?
CHP'liydim. PKK'yı meclise soktu diyerekten bıraktım.
Kim soktu? Kim soktu?
91'de CHP'nin CHP'nin
Kim? CHP mi soktu? Yazıklar olsun dayı. Yazıklar olsun dayı. Vallahi yazıklar.
kalıntıları soktu.
Yalan söylüyorsun.
Ya
Vallahi yalan söylüyorsun.
Boş ver ya, boş ver, öyle biliyor.
İnönü'nün oğlu soktu.
Senin sakalına utan da.
İnönü'nün oğlu soktu.
Sakalından utan. Sakalından utan.
Aşırı aşırı Cumhuriyet Halk Partisi'ni
Tamam abicim, tamam.
Yazıklar olsun.
kuran İnönü'nün
Tamam mı?
Vallahi yazıklar olsun.
Niye?
oğlu soktu PKK'yı.
Suriye'ye niye göndermiyorlar geri?
Sen onu iyi öğren.
Bak ne diyor bak, bir şey diyor bak bak bak.
Suriye'ye niye göndermiyorlar geri?
Abiye sor abi.
Ben de soracağım. Sen söyle ona.
Niye sana soruyor? Sana soruyor.
Sen
Ben biliyorum, ben biliyorum. Çünkü Erdoğan'a oy veriyorlar.
AK Parti'ye oy veriyorlar o yüzden.
Ya vereceğiz tabii ya.
Sen Suriyeli misin?
Ben Suriyeliyim.
Ha tamam.
Ha. Suriyeliyim ben.
Tamam. İçimizdeki Suriyeliler.
Ben Türkiye'liyim, Suriyeliyim.
Ne konuşuyor?
Ben bu memleketten
Konuşsun ya, o da konuşuyor.
Ne konuşuyor?
yanayım.
Ne bedel ödemiş?
Konuşsun, boş ver.
<clears throat> Bak benim kimliğim yanımda.
Ne bedel ödemiş?
Ben Suriyeli falan değilim.
Ama Suriyeliyim dedin.
He. Ya ben kimseyi savunmuyorum.
Sen onları savunuyorsun.
Ben bu memleketin milliyetçisiyim.
Biz neyiz?
Ya PKK'lı ya korkuluksun tabii.
Biz neyiz? Biz boston korkulu. Ne alakası var ya? Sen askerlik yaptın değil mi bu ülkede?
Amerika'nın borazanlığını yapıyorsunuz siz.
Bak. Kim?
Siz he.
Amerika'da kimin oğlunun çiftliği var? Kimin oğlu?
Ya bırak onları sen.
Ya bakar mısın? Bırak onları.
Sen şimdiki oynanan oyuna bak.
Erdoğan'ın oğlu çiftlik alıyor Amerika'da.
Oynanan tiyatroya bak.
İşine yaradı mı konuşuyorsun? Onu bırak, bunu bırak. Adam doğru konuşuyor. Siz Amerika'nın borazanlığını yapıyorsunuz siz.
Borazanları son dedikleri bunlar.
PKK ile gidip de Kandil'de yan yana durup da fotoğraf çektiren kim?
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 Kim? Sen bil.
Kim? Söyle, söyle kim çektirmiş ya?
Dayı Photoshop onlar, Photoshop onlar.
He?
Kim çektirdi?
Kim çektirdi?
Kim çektirdi?
Sen iyi biliyorsun onu.
Amerika, Yunan niye
Memur arkadaşlar geldi bak.
Bir dakika dur dur şimdi abi diyor ki işte diyor Kandil'de diyor PKK'larla birlikte fotoğraf çektiren diyor kim diyor.
Kim?
Şimdi orada HDP'li vekiller de vardı, tamam, orada AKP'li vekiller de vardı. O çözüm süreci tek başına mı oldu şimdi? Bir dakika. Yani eğer
Bir dakika, bir saniye arkadaşlar. Memur arkadaşlar geldi. Şikayet var zannedersem. Ama kavga falan yok bu arada. Neyse o zaman röportajı bitiriyorum ben arkadaşlar. Tamam kesme kesme, bir dakika anons yapacağım. Anons yapacağım. Arkadaşlar, memur arkadaşlar geldiler. Her zaman olduğu gibi birileri şikayet etti. Videoyu bitirmek zorundayım. Kusura bakmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir dakika kesme be. Anons yapıyorum. Allah Allah. Allah hakikaten enteresan. Elini götürüyorsun ya. Korkma arkadaşlar, tanıyoruz memur arkadaşları. Sağ olsunlar. Kibarca uyarıyorlar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkür ederim herkese.